Evet arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar. Ben Kayri Sağlam, Kaya amcanın serüvenleri. Evet. Bugün dağlara kar yağmış arkadaşlar. Mart'ın yirmi dokuzu. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç. Bakın görüyor musunuz? Allah Allah. Bu nasıl bir şey ya? Ben burası yayla diyorum da kimse inanmıyor. Evet. Gördün mü? Hakan Bekdemir. Bak gör. Halil Karakaya. Ozan. Bak gör kardeşim. Bak kar ha bunlar Ozan. Bak Hakan. Bak gördün mü kardeşim? Kar yağmış ya. Allah Allah. Bu nasıl bir şey ya? Vallahi sabahleyin kalktım şok oldum ya. Allah Allah. Şuraya bak. Dağlar kar ya. Ve şu anda burası sanki böyle yaylanın soğuk havası olur ya. Ben Giresun Bektaş yaylalarına falan gidiyorum orada. Vay be. Şuraya bak be. Vay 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 vay. Şuraya bak arkadaş. Kara bakın ya. Telefonumla görünen, telefonumla görünen bu kadar. Evet şimdi hem de arkadan da her yerde kar var şarkısını dinliyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar karları? Televizyonda, YouTube'da izlerken belki bunu daha güzel izlersiniz. Tabii gözden daha güzel görünüyor. Şuraya bak ya, bak sis oldu şimdi tabii. Sis girince araya biraz kayboldu. Vay be, evet. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç arkadaşlar. Bugün çarşamba. Yanlış anlamayın. Çarşamba bugün. Allah Allah. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olun. Teşekkür ederim. Hayırlı günler. Vay anasını be. Şuraya bak ya. Allah Allah. Sis geldi tabii. Şu anda kapatıyorum arkadaşlar. Görüşme, görüşmek üzere inşallah.